Start verildi ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Kupası koşusu başladı. Evet sayın seyirciler, startla birlikte her zamanki süratli stili koşuyu sayın seyirciler Kral Ömer force ederken onun sarısına da Tanyeri dolduruyor. Geliyor iç kulvardan da Acıların çocuğu Küçük Emrah'ın sprintini izliyorum. Son viraj döndü. En dış kulvardan da sayın seyirciler Delta Tarım iyi bir yol buluyor. Geliyor koşuyu rölanti bir tempoda sürükleniyor. En iç kulvardan Erdemli'nin, en dış kulvardan Besle'nin, en iç kulvardan da sayın seyirciler Kral Ömer'in ataklarını görüyorum. Son viraj döndü. Dış kulvardan Kral Ömer iyi bir yol buluyor. Geliyor. Tüm rakiplerini ekart edip oradan aldığı dört hatta beş boyluk bir avantaj temin edip sayın seyirciler Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Kupası koşusunu Kral Ömer kazanırken son ataklarıyla Tanyeri ikinci, Erdem üçüncü, Beslem de dördüncü oldu. Sayın seyirciler koşuyu son ataklarla Kral Ömer isimli safkan foto önde geçti sayın seyirciler.